Arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız gibi bir e, valiz şeyi, valizimi hazırlıyorum. Çekeceğim. Bu çok eski bir valiz. Şöyle göstereyim içini. Aa, içinden bir şey çıktı. Ne bu? Anlamadım, neyse. Halkbanklı bir şey ama böyle artık şeyleri gösteremedim. Soyuluyor böyle. Ama ben yine kullanıyorum. Ee, şimdi biz anneannemlerin yanına gideceğiz birkaç günlüğüne. Onun için böyle bir şey hazırladım ama bayağı şey aldım. Ee, başlayalım o zaman. İlk başta neyle başlasam? Kotlarımla başlayayım. Şöyle bir kotum var. Böyle. Bunu böyle yerleştireceğim. Fazla bile olabilir yani, taşabilir. Bilmiyorum. Şu tarafa. Bir dakika. Dur ya, bir şey deneyeceğim. Tamam. Oldu. Şimdi bir tane de şöyle bir koltuğum var. Aslında bu yırtık ve yani kış sezonunda pek giyilmez. Şöyle yırtık kot. Ama e, ben <laughs> benim en sevdiğim kotum olduğu için ben bunu e, yani aldım yanıma. Şimdi hiç olmazsa ne bileyim <laughs> evde giyerim yani. Böyle. Ay. Bir dakika ya, olmadı. Olmuyor ya. Heh, oldu. Tamam. Şimdi neyle devam etsek? Şuna devam edelim. Yatağın üstünde her, her şey var da. Şöyle bir e, bu değil tabii ki de. Bir tane tulumum var. Böyle evde giy, giyinen. Rahat bir şey. Bunun şapkası da var. Bu cırt cırt da olduğu için çıkabiliyor. Şimdi bunu katlayalım. Nasıl katlayacağım acaba? Çok zorlanacağım. Dur.
Hoppala. Evet. Oldu gibi. Bu da böyle yapalım. Ay, kolum ağrıdı ya. Kocaman. Tamam. Oldu. Bunu da bunun yanına koyalım. Aynen. Şapkasını da bunun üstüne koyalım. Bu çok yer kapladı ama. Sonra kazakla en son geçelim ya. Çünkü en çok onu, onları giyeceğim için ne? Altlar. Aynen. Eşofman altıyla devam edelim. Böyle bir eşofman altım var. Böyle bacakları böyle. Burada H and M'den almıştım bunu. N Y C yazıyor. üç alana iki bedava kampanyasından almıştım. Hatta bunun diğerleri de var. Ama onları en son koyacağım çünkü onlar en çok giydiklerim. Evet. Şunu da koyalım. Bunda normalde üstü de vardı, dur. Bunun normalde üstü de vardı orada. Ama onu en son koyacağım. Bence sığmayacak. Şimdiden dolmaya başladı, bakar mısın? Şimdi o zaman şunu koyalım. Şöyle dur. O da bunun üstü. Böyle. Aslında benim <laughs> dördüncü sınıfta bir tane şeyim vardı. Kıyafet katlama şeyim vardı. Aa, bu kotumu giy giymeyi diyorum ya. Koymayı unutmuşum. Neyse şimdi koyayım. Böyle. Bu da siyah kotum. Ben zaten en çok yani az e, kot aldım. Çünkü çok kot giymiyorum. En çok tight giydiğim için. Ay yoruldum. Ne alsam sonra dur bakayım. Sonra tight alayım ya. Bir dakika şunları da koyuyorum. Bir sürü tight'ım var, evet. Bu tight mı? Evet tight. <clears throat> Bu yok, bu tight değilmiş. Evet bu tight. Bir dakika şunu çevireyim be. Evet çevirdim, şöyle bir şey bu da. Bu da benim e, geçen sene değil ondan önceki sene doğum gününe gelmişti. Can almıştı. Bak bu da ters. Bunu sonra koyacağım. Sonra şöyle bu e, bunu bana teyzem almıştı böyle içi polarla.
Bunu evde giymeyi düşünüyorum. Yani dışarıda da giyerim de. De rahat oluyor o yüzden. Sonra şöyle bir şey var yine ev, evde giyerim diye aldım. Bu ince. Zaten yani ince bir şey. Bak sığmayacak, ben size söyleyeyim. Aman bunu çevirmeyeceğim. Üşendim şu anda. Çok üşendim. Evet. Bu da böyle. Bu da normal tayt işte. Sığmayacak. Ne yapacağız? Şunu şöyle yapsam. Şu en alttakine. Bir dakika. Evet, bunu şuraya koyacağım. Şurada da küçük bir bölme var ama sığarsa. Ay. Bunu en son koyayım ya. <laughs> Üstüne koyayım, böyle üstüne kapatayım. Şimdi e, evet, üstleri koymaya başlayabiliriz. Başlayabiliriz dedim. Şöyle yine H and M'den aldım. O neydi? üç al iki öde. Bu da yine aynı kampanyadan, indirimden aldığım şey. Sonra bunları zaten göstermeye gerek yok. Koymaya başlayalım bakalım. Şöyle inşallah sığar inşallah. Dua <laughs> edelim. Bir dakika, bunu katlamam gerekiyor. Bu çok pahalı. Bu yüz lira. Çok pahalı bu. Bunu çünkü Zara'dan aldım. Ve yumuşacık. Şöyle kenara koyayım. Evet. Sonra ya tüm hızıyla devam edelim videomuza. Ee, şöyle. Bugün İngilizce dersi çok zevkliydi. Yani çok eğlenceliydi. Çünkü şey yaptık, kelime oyunu oynadık. Ee, beşinci üniteye kadar kelimeler böyle cümleler, kelimeler, her şey çıktı. Mesela bana şey çıkmıştı. How can I get to the toy shop çıkmıştı, evet. How can I get to the toy shop çıkmıştı. Burada pijamalarım var. Bu arada arkadaşlar şu üstümdekini de alacağım. Altımdakini de alacağım. Ama e, <clears throat> onları videodan sonra koyacağım. Çünkü şu anda çıkarıp koyamayacağıma göre videodan sonra koyacağım.
Bir dakika, kapanmayacak çok. İnanmıyorum. <laughs> Ya. Of. Bakar mısınız şuna? Kapanmayacak. Bir dakika. Deneyeceğim bir dakika. İnşallah kapanır ya. Amin. Ya çünkü hepsini almak istiyorum yanıma. Onları yani çoraplar falan kaldı. Onları şu küçük bölmeye de koyarız da. Hadi inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kapandı. Evet. Ama şurası şöyle kaldı. Gösterebilir miyim? Yakışık. <laughs> Böyle şişti burası. Ay. Zorlandım. Şöyle yatak gibi. Bayağı şişti. Koca göbekli oldu. Çoraplarımı da göstereyim. Şöyle bir tane hırka var. Şöyle. Anneannem almıştı bana. Sonra işte burada çoraplar var. Çorapları bence göstermeye gerek yok. Burada şey var. Kilotlu çoraplar var. Yani şey için. İşte altıma giymek için. Burada da var çoraplar. Bir dakika. Bir dakika alıyorum. Bir dakika. Ay bak. Kemerimi yine büktüm büktüm. Ama böyle yaptığımızda sorun yok. Bunu ben e, yani ben bunu Defacto'dan almıştım. <clears throat> Ve ay buralar hep şey oldu ya. İç astardan oldu. Defacto'dan almıştım ve yani böyle en incesi burada, hem böyle şöyle delikleri var. Şu. Bakalım ne kadar şey oluyor. İçime çekiyor. Bu kadar oluyor. O kadar. Evet, şimdi bu kemerim de şöyle. Yüksek bel pantolonla güzel oluyor. Bir de şeyle e, siyah bir tane kutum vardı ya, onda. Onunla giyiyorum bazen. De çünkü onun şeyi birazcık bol geliyor bana. Ama kemerle sıkı veriyorum, oluyor. Evet, şimdi Bunlar. İşte eldiven, şapka. Başka kalmadı. Başka bir şey kalmadı. Bak. Eşyalarımı koyacak yer kalmadı. Bunu da koyamayacağım. Of. Çok yer kaplıyor. Dur bir kapatayım. Bir de kapanmıyormuş ay. Gerçekten kapanmıyor. Evet. Bir dakika. Hadi. Hadi. Kapanabilirsin. Kapanabilirsin. Şöyle buraya getireyim de. Kapanabilirsin. Hadi. İnşallah ipimi takılmaz. Hadi. Yapabilirsin. Evet. Yastık gibi oldu kocaman. Ama ben taşıyabiliyorum. Çünkü içi hep kıyafet dolu. Ay karnım. Bu hala burada duruyor. Bunun ne işe yaradığını anlayamadım. Güven Elibol falan yazıyor. Başka ne yazıyor? Halkbank. Vergi şey mi kağıdı mı? Vergi kimlik numarası falan diyor çünkü. Atı imza falan diyor. Bilmiyorum işte ya. Düşmüyor. Ya ben bunu ne yapacağım? Bunu da almak istiyorum. Şöyle yapamaz mıyız? Dur bakayım. Şapkasını şuraya tıkıştırsak. Bir dakika. Açmak durumunda kalacağım çünkü aklıma bir şey geldi. Şöyle. Belki anlamışsınızdır ne geldiğini. Şöyle göstereyim. Ay böyle de hiç kapanmaz ki. Hiç kapanmaz. Mümkünatı yok. Ay bir de kapanıyormuş. İnşallah kapanır. Uf. Çok mu kıyafet aldım ben? Bir dakika. Hadi bakalım. Hadi. Yapabilirsin aslanım, hadi. Hadi. Bakın burası kaldı. Burayı da şöyle birleştirdik mi? Öh.
Çok oldu sanki ya. Şuradan da yapalım birazcık. Olmuyor. Birazcık daha denemem gerekiyor. Uf. Uf, uf. Şurasını birazcık birleştirdik mi? Ay terledim ya. Ay sıcakladım bir. Ya gir hadi. Girmeni istiyorum ama. Hah, birazcık kapandı. Evet, olabilir. Bakın küçücük bir yer kaldı ya. Küçücük. Hadi sen de kapan. Çok şişirdim artık. Anladım. Aslında çok gibi değildi. Onu benim, benim dolabım alıyor yani. Dolabım kadar valiz olsa alırdı. Hadi. Ama top gibi oldu, bakar mısın? Uy, bayağı ağır oldu. Yuvarlanıyordu. Evet, böyle. Normalde ben kendi eşyalarımı da alacağım. Onları nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Böyle top gibi. Belki onları da bir video çeker, çekerim. Dur. Belki onları da bir video çekerim. Bilmiyorum. Ama bu videomuz bu kadar. Bay bay.